Herkese merhaba arkadaşlar. Yusuf Hoca ile eğitim videolarında yine beraberiz. Bugün sizlere Chrome üzerinde resim indirme eklentisinden bahsedeceğim. İnternet sitelerinde genelde resimlerimizi sağ tuş yaparak kaydedebiliyoruz. Ama bazı durumlarda bu sağ tuşa izin verilmiyor ve resmi kaydedemiyorsunuz. Bu gibi durumlarda genelde F12 ile sayfa kaynağı görüntülenir ve oradan resim indirilebilir. Göstereyim size. Örneğin İpek Halı'nın sitesinde resimlerin indirilmesine izin verilmiyor. Bakalım şuradan herhangi bir resmi açtığımızda bu resme sağ tuş yapıyorum şu an ve kaydedilmesine izin verilmiyor. Bu gibi durumlarda yapmanız gereken F12 tuşuna basarak sayfa kaynağını görüntüledikten sonra şurada bulunan Select aracımız var, seçim aracımız. Buna bastıktan sonra sayfa üzerinde hangi alanın bilgisini almak istiyorsanız oraya tıklamanız gerekiyor. Tıkladığımız zaman bakın burada sayfanın kaynağı geldi. Burada resmin yolu var. Bu resmin yolunu sağ tuş yapıp Open New in New Tab dediğinizde yeni bir sekmede açılabiliyor. Bakın şimdi sağ tuş yaptığımda resmi farklı kaydetmeme izin veriyor. Bu şekilde masa üstümüzü seçerek kaydedelim. Fakat gördüğünüz gibi bu şekilde buradaki bütün resimler için uğraşmaya kalktığınızda uzun bir işlem oluyor. Bu işlemi daha kısa yoldan nasıl yapabiliriz? Bunun için Chrome'un bir eklentisi var. Picture Downloader diye bir eklentisi var. Şimdi onun nasıl kurulacağını göstereceğim. Burada kurulu. Bakın bastığımızda bütün resimlerin indirilebilir hali karşımıza geliyor. Boyutlarıyla beraber görebiliyorsunuz. Buraya bastığınızda da şu şekilde direkt indirmiş oluyorsunuz. Bu eklentinin nasıl kurulacağını şimdi diğer hesabımızdan size gösterelim. Şuradan hesap değiştirelim. Öncelikle Chrome açtıktan sonra Chrome mağazasına gitmemiz gerekiyor. Web Store yazıyoruz. Web Store yazdığımızda Chrome Web mağazası, yani Chrome'un eklentilerinin bulunduğu mağaza en üstte geliyor. Basıyoruz buraya.
Burada temalar ve uzantılar yer alıyor. Önceki videolarımdan da bahsettiğim gibi Chrome'u daha etkin bir şekilde kullanmak için küçük program parçaları burada mevcut. Mağazada arama yapmamız gerekiyor. Arama yaparken arama kısmına Picture Downloader yazıyoruz. Picture Downloader yazdığımızda karşımıza 3 tane uzantı geliyor. Fakat bizim kuracağımız uzantı bunlardan değil. Şurada diğer uzantılar kısmına bastığımızda burada dördüncü gelenlerden dördüncü olan Picture Downloader kısmında Chrome ekle diyoruz. Chrome ekleye bastığımızda uzantıyı ekleye basıyoruz. Gelen pencerede uzantıyı ekleye basıyoruz. Şu kısma geldi. Bakın tekrar gitti. Çünkü burada gözükmesini istediğimiz araçları şu simgeye basarak pinlememiz gerekiyor. Yani uzantıyı sabitlememiz gerekiyor. Picture Downloader'ı şuraya sabitliyorum. Bakın şimdi geldi. Tekrar örnek olması açısından İpek Halı'yı tekrar açıyorum. Yani resim indirilmesine izin vermediği için bu siteyi kullanıyorum. Sizin de gezerken karşınıza gelen resim indirilmesine izin vermeyen siteler olduğunda bu şekilde indirebilirsiniz. Bakın burada tekrar geliyorum buraya. Şimdi bu düğmeye bastığımızda sayfada yer alan bütün resimlerin indirilebilmesini sağlayan şu şekilde bir pencere geliyor. Yan tarafta gördüğünüz aşağı indirme oklarına basarak bu resimleri indirebilirsiniz. Bakın burada boyutları var. Size dediğimiz boyutları var. Küçük boyutlu. Yani bu boyutuyla pek bir işimize yaramayabilir. Bastığımızda şu an büyük boyutu geldi. Büyük boyutu geldiğinde tekrar bu düğmeye basıyorum. Şimdi bakın 588'e 850 oldu. Diğerleri hala aynı ebatlarda. Şimdi bunun üzerinde bir de büyüteç var arkadaşlar. Büyütece bastığınızda daha da büyüyor. Ve şimdi tekrar bakıyorsunuz. 767'ye 1104. Yani çözünürlükle işiniz varsa, bir resmin kalitesiyle işiniz varsa o resmi büyüttükten sonra Picture Downloader'a basarak o resmi indirmeniz daha mantıklı olur. Şimdi ben buna basıyorum. Otomatik olarak Download kısmına, yani indirilenler kısmına bunu indiriyor. Bu şekilde açtığınızda resimlerinizi kullanabilirsiniz. Sadece indirilmeyen değil, istediğiniz herhangi bir yerde gezerken, herhangi bir sitede gezerken gördüğünüz resimleri Herhangi bir sitede gezerken gördüğünüz resimleri indirmek istediğinizde de bu eklentiyi çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Bakın şimdi basıyorum. MyNet'teyken izin vermiyoruz. Bakın bu sayfada gördüğünüz resimleri indirmenizi sağlıyor. Çoğu sonradan gelebiliyor. Bakın bunlar. Burada görmüş olduğunuz resimleri indirebilirsiniz. Diğer türlü Pinterest gibi resim içerikli sitelerden de çok rahat bir şekilde indirme yapabilirsiniz. Bakın buraya Pinterest'e girelim. Pinterest'e geçtiğimizde karşımıza gelen resimleri burada Picture Downloader'a basarak burada görüyorsunuz ve istediğiniz resimleri boyutlarına bakarak indirebilirsiniz. Herhangi bir resmi büyüterek tekrar baktığınızda ilk kısımda geliyor. 580'e 676 boyutunda bu resmi download edebilirsiniz. Bakın bastığımızda şuradan basalım. Evet arkadaşlar, uzantımızın kurulumu ve kullanımı bu şekilde. Kaldırmak istediğinizde de yapmamız gerekenleri şimdi göstereceğim. Burada Chrome'un ayarlarında, Chrome seçeneklerinde, burada diğer araçlar kısmına geldiğinizde uzantılar bölümüne tıklıyoruz. Uzantılar. Chrome'un eklentilerine uzantı deniliyor. Burada Picture Downloader isterseniz anlık olarak kapatabilirsiniz. Bakın gitti. Tekrar açabilirsiniz. Ya da kaldırmak istediğinizde de burada kaldır butonuna basarak Picture Downloader'ı kaldırabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir başka videoda daha buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.